Omurgamızı sağdan ve soldan çalıştırıyoruz. Fiziksel dengemizi güçlendiriyoruz.
Büyük Yoga Üstadı Akif Manaf'ın kurucusu olduğu Yoga Akademi Antakya Belediye Parkı'nda düzenlediği orijinal yoga sistemi tanıtım derslerini farklı yaş gruplarının katılımıyla gerçekleştirdi.
Nefes alırken kolları yukarı, avuçları yukarı doğru çevir, yumruk yap ve nefesini tut. Bel çizgisi incelecek, karın bölgesindeki yağlar giderilecek ve nefes verirken nefret, öfke, intikam gibi olumsuz hislerden kurtulun.
Türkiye'de ve dünyada 60'a yakın merkezi olan yoga akademilerinin Türkiye'de başlatmış olduğu gönüllü yoga çalışmalarından birini Hatay'da gerçekleştirdiklerini ifade eden Yoga Akademi antrenörü Saim Hahoğlu, orijinal yoga sistemini uygulayan herkesin daha sağlıklı, zinde ve mutlu olduğunu belirtti. Her ay doğada düzenlenen uluslararası yoga festivallerine katılan insanların yoga çalışmaları sayesinde oluşturdukları sevgi enerjisini Türkiye'den bütün dünyaya yaydığını söyledi.
Şimdi orijinal yoga sistemi tüm stres ve gerginliği atmaya yarayan ileri aşamada teknikleri olan bir sistem.
Yoga Akademi antrenörü Saim Hahoğlu kendilerine gelen talepler doğrultusunda Hatay insanının son zamanlarda yaşanan olumsuz olaylardan etkilendiği kanısına vardıklarını dile getirdi. Bu kapsamda insanları stres ve gerginlikten uzak tutmak ve rahatlatmak amacıyla kentte orijinal yoga sistemi tanıtım derslerini düzenlemeye karar verdiklerini kaydetti.
Daha sonra bu konsantrasyonun bir üst aşaması da meditasyon. Bir objeye artık rahat bir şekilde bağlanacağız ve zihnimiz tamamen berraklaşıp sakinleşecek. Bundan sonraki son aşamamızda derin gevşeme yapacağız ve tüm kas sistemimiz bu şekilde gevşetmiş olacağız.
Orijinal yoga sisteminin insan sağlığı açısından önemine de değinen Hahoğlu, fıtık, depresyon, hepatit, kanser ve karaciğer rahatsızlıkları gibi birçok hastalığa iyi geldiği bilinen yoganın zihinsel alanda biriken negatif etkileri yok ettiğini ve konsantrasyon eksikliklerini giderdiğini de sözlerine ekledi.
Ayrıca orijinal yoga sisteminin sağlık yönünden çok büyük faydaları var. Örneğin fıtık, örneğin depresyon, kan, hepatit, işte kanser, birçok hastalıkları, karaciğer hastalıklarını, solunum hastalıklarını sayabiliriz.